Herkese merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, sağlıklı ve lezzetli havuçlu kereviz salatası tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir adet büyük boy kerevizin kabuklarını soyalım ve ortadan ikiye bölelim. Videoda gördüğünüz gibi orta kısımlarında yumuşak kısımları varsa bıçakla kesip alabilirsiniz. Daha sonra rendenin iri kısmıyla rendeleyelim. Bir adet orta boy havucu da yine aynı şekilde rendeleyelim. Üzerine iki su bardağı kadar süzme yoğurt, dört beş yemek kaşığı kadar mayonez, iki üç diş rendelenmiş sarımsak ve bir çay bardağı kadar iri çekilmiş ceviz, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip iyice karıştıralım. Daha sonra servis tabağına alıp üzerini düzeltelim. Üzerini dilediğimiz gibi süsleyip servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.